Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle sultan papağanı yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Bu şekilde bunu kazak ipiyle ördüm. Şimdi lif ipiyle yapacağız. Bakalım nasıl olacak lif ipiyle. Bu şekilde. Halkamızın içine 6 tane sık iğne yapıyoruz. Halkamızı birleştiriyorum. Her sık iğnemizin içine 2 sık iğne yapıyorum. Küçük bir ip parçası da koyup bırakabilirsiniz, yeri belli olsun diye. İsterseniz bu birleştirme yerinden de bitişleri takip edebilirsiniz. İkinci sıramız, her sık iğnemizin içine 2 tane sık iğne yapıyoruz. 6 sık iğnemiz 12 tane sık iğne oluyor. Bizim papağanımız tabi biraz yaramaz çıktı. Uçuyor bu şekilde. Şimdi üçüncü sıramız bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Bu şekilde üçüncü sıramız bitti. Dördüncü sıramızda iki tek, bir çift, iki tek, bir çift. Beşinci sıramızda hiç artırma eksiltme yapmadan 4 sıra düz olarak örüyoruz.